Müzik şu an ailesi Çin toplama kamplarında işkence altında olan ve aramızda bulunan Meryem kardeşimizin lütfen bu şarkı eşliğinde imza kampanyamıza destek vererek Meryem kardeşimizin annesinin sesini duymasına destek verelim. Türkiye'den Çin'e gönül köprüsü kuralım ve bu kardeşlerimizin Çin'de toplama kamplarında tutulan ailelerine bu şarkıyla ve bir imzayla selam gönderelim. Duyarsız kalmayalım. Bu şarkıyla Türkiye'den Doğu Türkistan'a gönül köprüsü kuralım. Ve Doğu Türkistan'da Çin zulmü altında inim inim inleyen Uygur Türk'ü kardeşlerimizin ailelerinin seslerini duymak için başlattıkları bu mücadeleye bir imzayla destek verelim. Bu gönül köprümüz Türkiye'den Doğu Türkistan'a büyüsün de büyüsün. Lütfen desteğinizi imzayla gösterelim.
Başıma yürügende rencigen idim ben.